Aa, arabam, arabam. Ey.
Ver bakayım Akto.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de selam her şey ama sen çok asılma. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba. Bak bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Sana söylüyorum son kez. Benim tenim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel sözlerim.
Ha, her yer parlak like like gazino. Manita besbelli 50 kil. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorini. Hani nerede?
Aa, arabam, arabam. Ey.
Ver bakayım Akto.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de selam her şey ama sen çok asılma. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba. Bak bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Sana söylüyorum son kez. Benim tenim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel sözlerim.
Ha, her yer parlak like like gazino. Manita besbelli 50 kil. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorini. Anladım seni cano Kolpaçino. Salma dedi seni, dedim ki salma. Kanma dedi bana, yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koymam. Ondan salla bebeğim hadi ondan. Kafam güzel, elimde Doberman number one. Vallahi baba number one. İneği bir kere de kendine batır lan number one. Vallahi baba number one, okey.
Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba. Lvbel C5 baba. Lvbel C5 baba. Lvbel C5 baba.
Ver, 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 ver bakayım Akto.
Hani neredesin aşkım aşkım? Wow. Narandan darararan. Şimdi, şimdi he, nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı, yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü. Aşklar diyen de yolluyor götünü. Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gece saat 3 yollardayım bazen Azer Baba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları tartmaktayım. Tersiz sen Fener ben de GS. Yeni markasınız like ADS. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam bilemezdin benze. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Ha, Label 5 baba. V V V V V V A A Akto. Ha, uzaylılar bile beni dinliyor. Ha, ha, ha. Aa, uzaylılar bile beni dinliyor.
Venüs Comfort Glide şimdi yeni duş askısıyla. Tek harekette mükemmel ve uzun süreli pürüzsüzlük.
Bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım.